Herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü konumuz sıfırdan nasıl yazılımcı olunur? Bunun için hangi siteleri hangi siteleri takip etmemiz gerekiyor? Size bunu anlatmaya çalışacağım. Benim adım Samet Öztoprak. Benim videolarımı daha önceden bilen biliyor. Yurt dışına Flutter Developer olarak çalışıyorum Amerikalı bir firmada. Sizin de bu konuda tecrübeli olmanızı, yazılıma merak eden, yazılımda ilerlemek isteyen arkadaşlara yardımcı olmak olmaya çalışıyorum. Ben Flutter yazıyorum. Flutter'da Dart'la yazıldığı için öncelikle Dart'ı nasıl öğretirim onu düşünüyorum. Onun için size kaynaklar gösteriyorum. Bugün neyi inceleyeceğiz? Bugün Dart Dev. Arkadaşlar Dart nokta dev zaten kendi sitesi. Bakalım kendi sitesinde neler var. Açtık, bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın geliyoruz. Aslında Dart'la da baktığımızda Flutter çok içe çok iç içe geçmiş. Bakın mesela bir sample'a baktığımızda Hello World, bakın çok basit bir şekilde ne yapmış? ona kadar Hello World yazdırmış. Daha sonrasında ne var? Fibonacci var. Fibonacci mesela bakın yirmiye kadar Fibonacci'yi falan hesaplamış. Bunlar şimdi düz kodlar. Peki arkadaşlar ne var? Counter diye bakın bir şey var. Bu da ne? Bunu gidip bir yeni bir proje uyguladığınızda, çalıştırdığınızda Android Studio'da hemen görürsünüz. Ve arkadaşlar bakın run ettiğimde bakın gö- görüyorsunuz Flutter demo geldi ve bakın saymaya başladı arkadaşlar. Daha sonrasında bir tane daha sample'ı var. Onu da göre- görelim. Sunflower diye. Bu biraz karmaşık arkadaşlar. Görsel bir şey bu. Ama onu da göstermek istedim. Burada mesela arkadaşlar bir takım değerlerle oynayarak bir şeyler yapabilirsiniz. Yani farklı şeyler yapabilirsiniz. Bu değerlerle oynayarak da öğrenmenizi sağlar. Bakın çok güzel bir şekilde yazmış. Seed widget diye falan filan. Widget'ları da güzel ayırmış. Bakın arkadaşlar bu şekilde bakın. Gördüğünüz gibi. Nasıl görsel müthiş bir şey olmuş. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Yani harika olmuş gerçekten. Bunu kullanılabilir. Neyse arkadaşlar daha fazla vakit harcamayalım. Peki buradan nasıl yazılım öğreniriz? Bakın arkadaşlar doc kısmına geldim. Daha sonrasında da bakın burada neler var? Lang Language Tour'la başlayalım. Mesela Language Tour'da arkadaşlar sizin işte bu çok en basit hali bütün programlamada olan print'le nasıl ekrana basılır falan o kısım var. Daha sonrasında da değişkenler var. Control flow'u, if yapısı, for yapısı böyle çok basit bir şekilde hani ana sayfada geçmiş. Peki arkadaşlar daha böyle şey olarak temel olarak nasıl var? Bakın buraya yana tıkladığınızda işte variables, bakın size bütün variables'ların nasıl tanımlandığı, nasıl olduğu, nullable, not nullable olduğu falan gösterilmiş. Tabii arkadaşlar hiç bilmediğiniz bir konuyu İngilizceden öğrenmek kolay değil. Bunu kabul ediyorum. Bu sayfayı Türkçe'ye çevirebilirsiniz biliyorsunuz. E, browserlar dil desteği sağlıyor.
Bu şekilde göstermek istedim. Bu ana ana sayfası olduğu için Dart'ın arkadaşlar buradan gitmek çok yararlı olur. Bakın bütün operatörleri gösteriyor. Buradan gidip temel bir şekilde bütün operatörleri öğrenebilirsiniz. Nasıl comment yazıldığı, bakın. Hep bunlar collection'lar, generic yapılar, function. Mesela function bakın nasıl oldu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi nasıl, bak named parameters. Bak nasıl name parameter. Bunu daha önce benim eğitim videolarımı izleyen arkadaşlar biliyor. Süslü parantez olduğunda named olur. Ama bu köşeli parantez olduğunda ise isimsiz bir şekilde bağlarsınız. Bunu göstermiştim. Eğitimlerimde var arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar gidip üstünden tekrar geçebilirsiniz. Farklı şeyler öğrenebilirsiniz. Bakın zaten kendisi de bunu sağlamış, göstermiş gördüğünüz gibi. Bunları gidip arkadaşlar deneyebilirsiniz. Mesela bakın ben burada açtım. Mesela buradaki Try Dart in Browser dediği arkadaşlar online olarak hiçbir I D E indirmeden bu şeyleri de deneyebilirsiniz. Hatta arkadaşlar bu şeyin de şeyi e, bu browser'ın, bu buradaki compiler'ın IntelliSense'i bile var. Şöyle gösterebilirim. Hatta arkadaşlar pardon, size ekranı biraz büyüteyim. Şöyle arkadaşlar daha iyi olacaktır. Bakın gördüğünüz gibi. Bakın arkadaşlar bakın. IntelliSense'i de var. Bu yönden çok yarayışlı oluyor. Bakın Control Space. Control Space'e bastığımızda gelir arkadaşlar. Şöyle bakın. Gör, gördüğünüz gibi. Şöyle içine de yazalım. Bakın. Ya tabii ki de hata verecek çünkü eksik, çalışmayacak. Ama şu anda çalışacak. Bakın yazdı arkadaşlar. Hepsini yazdı. Şimdi arkadaşlar gelin gelelim. Ben size aslında bir tane de biz internet sayfası örnek vermek istiyorum. Exercism diye arkadaşlar bir internet sayfası var. Bu sayfaya girip üye olduğunuzda size challenge'lar veriyor. Ve bu challenge'lar mesela birçok dilde var aslında arkadaşlar. Şöyle gösterebilirim. Bakın Dart, bakın. Ben Dart'a girdim tabii haliyle. Bakın arkadaşlar bir sürü bakın var gördüğünüz gibi. Bir sürü dilde aslında challenge'ları var. Öğretimleri var. Elixir falan. Bunu bilmiyorsunuzdur belki. Çok kullanılan backend'te bir önemli bir dil. Şimdi arkadaşlar bakın görüyorsunuz. Exercise process diyor. Daha sonrasında bakın gidiyorsunuz. İşte Hello World Challenge'ı var arkadaşlar. Start in Editor diyorsunuz. Bakın arkadaşlar ne istiyor? Burada sizden instructor diyor. Bakın class introductory. Just say hello world diyor. Bakın arkadaşlar sadece sizden hello world söylemenizi istiyor. Arkadaşlar isteyeceğim şu. Bu sayfaya gidin, üye olun. Bununla başlayın. Aslında arkadaşlar başka şeyler de var. İnternet sayfaları da var. Onları da size başka bir videoda örnek vermek istiyorum.
Şimdilik sadece bunun üzerinden gidiyorum. Mesela gidin arkadaşlar, bakın bu örnekler, challenge'ları çözerek başlayabilirsiniz. Eğer benim eğitim videolarımı izlediyseniz, artık if'i, for'u, döngüleri biliyorsanız, anladım diyorsanız, e, zaten arkadaşlar benim videolarımı izleyerek anlamadığınız yerleri ChatGPT'ye sorabilirsiniz. Zaten size ChatGPT ile nasıl çalışacağınızı öğretmeye çalışıyordum. Benim eğitim, benim eğitim serimi kesinlikle izleyin arkadaşlar. İzlenme oranı hala düşük. Pek rağbet görmedi. Ama bence en önemli şey o. Ben asıl amacım bu kanalı açmakta aslında programlama öğretmek. İlla da tartışmalar yapmak değil. Size programlamayı sevdirmek, programlama öğretebilmek. Bakın arkadaşlar, mesela bununla başlayın. Bu çok basit bir örnek. Bunu ben yapmayacağım şimdilik. Bunu siz gidin ve yapın. Ve sadece bu yok arkadaşlar bu arada. Bir sürü challenge var. Bakın bak, bakabileceğiz mi diye bakıyorum ama. Solve Hello World Exercises. Bakın arkadaşlar kaç tane, bakın yetmiş iki tane exercise var. sıfır completed, one progress, işte available, locked. yetmiş bir tanesi de locked olmuş. Gördüğünüz gibi galiba bunu çözdükçe açılıyor arkadaşlar. İlkini çözdükçe gerisi geliyor. Bakın, bakın Bob, Sublist, Grains. Yani bunları arkadaşlar çözmeniz bence harika olur. Bizim zamanımızda arkadaşlar, ben üniversite okurken, lise okurken bu kadar güzel siteler, bu kadar güzel uygulamalar yoktu. Aslında baktığımızda bugün yazılıma başlamak isteyen kişiler için müthiş fırsatlar var. Ama ne var arkadaşlar? Eskiden ama yeni mezun olan, çok şey bilmeyen kişiler iş bulabiliyordu. Yani iş yerleri onları yetiştirmek üzere alabiliyordu. Artık bu azalmaya başladı. Artık iş yerine alınan kişilerden direkt iş bekleniyor arkadaşlar. Sizi kalkıp da yetiştirmek için bir vakit, bir zaman ayarlanmak istenmiyor. Böyle bir handikap oluştu. Ama arkadaşlar gördüğünüz gibi çok hızlı da kendinizi geliştirebilirsiniz. Bakın. Bakın görüyorsunuz yetmiş iki tane çok güzel bu, bu sitede sadece örnek var. Bu sitelerle ilgili de özel bir seri yapacağım arkadaşlar. Mesela hatta şimdiden göstereyim. Mesela Geeks. Mesela Geeks for Geeks var arkadaşlar. Code Wars var. Ve Free Code Camp diye bir site var arkadaşlar. Yok mesela hatta burada şey var, bakın İngilizce. Try our latest English curriculum diyor arkadaşlar. Şey için yazılım yazılım öğrenecekler için mesela özel bir İngilizce kursu yapmış ve bence çok kıymetli. Ben hep söylüyorum yani İngilizce çok önemli arkadaşlar. İngilizceyi bir öğrendikten sonra yazılımı öğrenmek çok daha kolay olacak. Umarım yararlı bulmuşsunuzdur arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Lütfen beğenin, beğenileri açın, çan, çanın sesini açın ve paylaşın arkadaşlar. Daha da güzel içerikler oluşturalım. Daha da güzel şeyler gelsin. Programlamayı hep birlikte halledelim. Programlama öğrenmek isteyen kişilere elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdilik hoşça kalın. Görüşmek üzere.